Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselam ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dinleyenler, bu dersimiz mektubat dersi. Aynı zamanda internetten canlı yayın olarak izlenebiliyor. Bir taraftan <coughs> Lale Gül FM'den dinleniyor. Onun için dünyanın neresinde şu anda bizi dinleyenler var ise Allah-u Teala hepsini, hepimizi ilim meclisine iştirak eden talebe sınıfına dahil eylesin. Evvela Allah için dini ilimleri tahsil ve talep faziletine bizleri nail eylesin. Amin. Mühim olan evvela niyettir. Bir insan bir yerde oturur, konuşur, dinler. Mevla neye bakar? Kalbine bakar. İnna Allâhe lâ yanzuru ilâ suverikum ve emvâlikum velâkin yanzuru ilâ kulûbikum ve niyyâtikum. Hadis-i şerifinde Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala sizin görüntülerinize, mallarınıza, maddi imkanlarınıza, tipinize, şeklinize bakmaz. Yani onları görmez demek değil. Onlara bir değer vermez. Yani o yakışıklıymış, o efendim güçlüymüş, bu zenginmiş, bu fakirmiş. Bu Allah-u Teala'yı Celle Şanu Celle Celaluhu efendim size değer vermesi bakımından ilgilendirmez. Ama Allah neye bakar? Kalplerinize bakar, niyetlerinize bakar. Şimdi burada biz konuşuyoruz, siz dinliyorsunuz. Niyetimizi tavsiye edelim. Yani doğru bir niyet yapalım. Niyetimiz ne olsun? Allah'ımızın dini, bize dünya ahiret lazım olan, bizi yoktan yaratan, yaşatan, sayısız sonsuz nimetlerle kuşatan Allah'ımızı tanımak hususunda İmam-ı Rabbani Hazretleri mektup yazmış. Bir hanıma yazmış o zaman, 400 küsür sene evvel. <coughs> Bu mektubun içinde Allah'ımızı marifet, tanımak ve bilmek hususunda lazım gelen ilimlerden istifade edeceğiz. Bunun talebesi olacağız. Efendim, bunun tahsilde talip olacağız. Allah da bizi yarın ahirette ilim yoluna gelenlere vaat ettiği üzere men seleke tarikan yeltemisu fî ilmen sehhelallahu lehu bi tarikan ilel cenneti. Kim Allah'ın dininin ilmini öğrenmek üzere bir yola girerse Allah ona o yola girişi sebebiyle cennet yolunu asan eder. Çok zor olacak cennete girmek ahirette. Ama Allah'ın dininin ilmine gidenlere o yol açılacak.
Ve innel melâikete letedâ'u ecnihateha ridan li tâlibil ilm. Kim Allah'ın dininin ilmini öğrenmek için adım atar, gayret eder, faaliyet gösterirse melekler bile diyor hadis-i şerifte onun ayaklarının altına kanatlarını serer. Bundan büyük bir makam olur mu? Dünyanın en büyük kralı gelse altına kırmızı halı seriyorlar. O halının da kalitesi nedir belli değil. Ama ilim yoluna gelene melekler kanatlarını seriyorlar. Onun için şu anda şu saatte şu bizim işimizden daha kıymetli bir işte olan yok. Ne haber dinleyen, ne dizi izleyen, ne film seyreden, ne hesap çözen, ne ticaret yapan, hiçbirinin karı bu kara denk değil. Bir insan bugün trilyon kazansa, katır trilyon kazansa, bir insanda Allah'a inanç meselelerinden itikadında bir şey öğrense, hangisi kârdadır? Bunun kazancı fanidir, ondan gitmeyecek. Bunun kazancı bakidir, ebedi ahirette yüzünü hak edecek. Onun için seçimimizi doğru yapalım, vaktimizi, mesaimizi de ona göre en mühim, en faydalı işlere kullanalım. Bu dünya pazarıdır, çarşamba pazarı değil. Çarşamba pazarı. Bu hafta alamasan bir de hafta kurulur alırsın. Bu dünya pazarı bir defa kurulur, bunda alamadın mı kalırsın. Dediği üzere, kim ki bunda arifi hak olmadı, ta ebed bigane kaldı, bulmadı. Ne demek istiyor? Bu dünyada Allah'ı bilmek için geldik, ona kulluk etmek için geldik. Bilmeden, tanımadan kulluk etmek olmaz. Geçen derslerde bunları çok anlattık. Bu dünyada Allah'ını tanımayan sonsuza kadar daha tanıyamaz. Niçin? Cennete giremez. Cennete giremeyince de cehennemde Allah'ın gazap tarafını, azap tarafını görür. Ama Allah'ımızın bugünce lütfundan mahrum olduğu için Rabbinin cemalini de ziyaret edemez. Dolayısıyla Allah'ını bir daha bilemez, tanıyamaz. Kör kalmayalım. İşte bu mektupları, bu itikatları, bu akaidleri, Allah'ın bilinmesi, tanınması, nelere inanılması gerektiği, bunları bilmeyen kördür. Kafa gözü kör değil, kalp gözü kördür. Kafa gözünün körlüğü zarar etmez Allah buyuruyor. Estaizu billah. Fe inna la ta'mel ebsar. Gözler kör olmaz, olsa da zararı olmaz. Velakin ta'mel kulubul leti fis-sudur. Göğüslerin ortasındaki kalpler körelir. O zaman iman nuru söner. Allah muhafaza. Bizden akıllıları inanamıyor. Bizden kültürlüleri inanamıyor. Bizden zenginleri inanamayan var. Bize mi düştü bu iman işi? Demek Allah'ın bir seçimi var. Hüveçtebâküm. O sizi seçti Allah buyuruyor Kur'an'da. Onun için biz seçilmişlerdeniz. En azından şu an itibariyle sonumuzu Allah bilir ama şu anda Müslüman olduğumuza şüphemiz olmadığına göre Dolayısıyla ene müminün, ben müminim dediğimiz zaman Maturidi bizim itikadımıza göre ne diyeceğiz? İnşallah demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Hakka. Gerçekten müminim. Çünkü ya münafıksın ya müminsin. İbn Abbas öyle diyor radıyallahu anhuma. Men lem yekun münafikan fehuve müminun hakka. Sen diyor münafık mısın? Yani içinde iman var mı yok mu? Eğer Müslümanım diyorsan, içinde gavurluğu gizliyorsan münafıksın. Sen münafık mısın? Değilsin. Münafık olmadığına imza atar mısın? Bu manada. İnkar yok içimde. O zaman münafık değilsen hakiki müminsin diyor. Yani bu iman artmaz, eksilmez bu manada. Onun için adam adını soruyorlar. Ahmed İbni Hanbel'in oğlu öyle sordu. Abdullah ismi. O da büyük alimdir. Eserleri var. Hadis üzerine. Babasının kitaplarına ilaveleri var. Öyle soruyor adama. Diyor ki senin adın ne? Ahmet. Sen ne? İnşallah Ahmet'im mi dersin? Hakkı Ahmet'im mi dersin? Hakkı Ahmet'im. O zaman diyor ananın babanın koyduğu atta inşallah koymuyorsun da Allah sana Müslüman adını taktım diyor da niye inşallah <laughs> koyuyorsun yani? Bu biraz Maturidi Eş'ari arasında itikadi bir sorundur ama mesele tabii son nefes itibariyle inşallah. Ben son nefeste Müslüman öleceğim diye kimse garanti veremiyor. Ha inşallah denir ne zaman? İnşallah son nefeste de imanlı ölürüm, o başka. Ama şimdi Müslüman mıyım, mümin miyim? Hakka, ene müminun, hakka ben inanıyorum, benim bir şüphem yok, benim bir içimde nifak, küfür iptanı gizlenmesi yok. Bundan dolayı nimetimiz büyüktür. Allah indinde şerefimiz vardır. Allah Müslümanlara çok şeref vermiştir. Müminleri methetmiştir. Cehenneme bile atsa, ne kadar günah olsa kafire takacağım zinciri Müslümana takmayacağım diyor. Kafiri yaktığım yerde Müslümanı yakmayacağım diyor. Mesela kafirler hakkındaki azaplarda velehum azabun mühin, onları alçaltıcı azaplar var. O alçaltıcı ne manada? Yüzünü yere sürüyor. Yevme yushabûne finnâri alâ vucûhihim. Suratları üzerine ateşte sürütülecekler diyor. Bir Müslüman ne kadar günahkar olsa ona yere eğdirmiyorlar. Yüzünü yere sürdürmüyorlar. Bukağılar, tasmalar takmıyorlar. Niye? İmanının şerefi var. Onun için biz bu şerefi muhafaza edelim. Ama bunun hırsızı çoktur. Eşkıyası boldur, düşmanı çoktur. Herkes senin imanını çalmaya bakar. Hem de hocayım diyenlerden, din adamıyım, diyanetçiyim, ilahiyatçıyım der. O da senin dinin imanı çalmaya bakar. Çünkü der sana ki kadere inanmak lazım değil. Ne oldu şimdi? Seni gavur edecek, görüyor musun? Ya bu hoca. Onun için hırsızlara dikkat edelim. Ehli sünnet mezhebini muhafaza edelim. Güvenilir alimler. Yani Efendi Hazretleri'nin bir sözü var. Müslüman hocalara fetva sorun diyor.
Yani o zaman insanlar anlamıyordu pek meseleyi. Efendi Hazretleri eskiden bunları konuşuyordu. Müslüman hoca deyince gavur hoca mı olur? İşte kaderi inkar eden ilahiyatçı varsa ne olacak yani? Şimdi Amentü'nün biri gitti, hepsi gitti. İman bölünmez ki. Demek ki kardeşler seçimimizi iyi yapacağız. Vaktimizi en iyi yerde değerlendireceğiz. Evvela itikat bazında beyni düzelteceğiz. Tasih itikat, inançlarımızı gözden geçirip, yani geçen hafta yine sitem ettim, söyledim, dedim. Bazılarının hayran oldukları sanatçılara, futbolcuları tanımaya, şarkıcıları izlemeye, özel hayatlarıyla ilgilenmeye ayırdıkları vakti biz Allah'ı tanımak için ayırmıyorsak, yarın ahirette Rabbimizin cemaline bakacak yüzü bulamayız. Mahcup oluruz, mahrum oluruz. Bütün nimetlerimizin sahibi biz. Yediriyor, içiriyor. Şu anda hastanelerde inim inim inleyenlere baktığın zaman da bunların hiçbir hastalığı sende yok ki sen burada rahat oturuyorsun. Bunları doktorla olsa, parayla olsa kimsenin serveti yetmez yani. Makinayla olsa bu işler ciğerindi, böbreğindi, bir böbrek adamı bitiriyor. Her tarafına Allah, makinalar duruyor. Allah Teala eti, kemiği, damarı, efendim iç yağını, gözü, mözü, kulak kemiğini hepsini çalıştırıyor yani. Demirler paslanıyor, duruyor da Allah'ın yarattığı şu beden 1000 sene, 2000 sene bile gidebiliyor. Nuh Aleyhisselam 1250 sene yaşadı mesela. Onun için nimetleri sonsuz, hakkı büyük, Allah'tan büyük hak üzerimizde yok. Kimsenin hakkı yok. O zaman yani birbirinin hakkını ne kadar sayıyoruz, hatırını ne kadar sayıyoruz, bize bir iyiliği olana ne kadar hürmet teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Öyle de yapmamız lazım. Ama Rabbimizi, efendim Rabbimizden gaflet etmeyelim, Allah'ımızı ihmal etmeyelim, unutmayalım, sonra unutuluruz. Ve lâ tekûnû kellezîne nesullâh fensâhum enfusehum. Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın, sonra Allah onlara kendi kârlarını unutturur. Ondan sonra kalkar kafasına kurşunu sıkar, intihar ettirir. Evet, en büyük zenginliği, şöhreti, bütün itibarı yakalamışken mutluluğu elde edemez. Allah ona kendi kârını, zararını unutturur. Ondan sonra kendisi içkiye,